Efendim?
Alo, Muzaffer Bey'le görüşecektim.
Karısıyım ben, buyurun.
Karısı mı?
Evet.
Ya şimdi yengecim şöyle bir durum var yani şimdi ne ara evlendiniz? Bakın ben bir senedir bugünü bekliyorum. Bugün ben Muzaffer'i arayacaktım. Diyecektim ki öğretmenler günü kutlu olsun. O da bana diyecekti ki ben öğretmen değilim ki. Ben de diyecektim ki sen bana bu hayatta salak manyak bok böcekliğini ve aynı zamanda giderken bir sürü kredi kartı borcu bırakmayı ve aynı zamanda bir insanın duygularıyla oynamayı öğretmedin mi diyecektim. Arkadan bir slow müzik gelecekti. Ben lafımı sokup rahatlayacaktım. Siz de ne zırt vırt cırt evleniyorsunuz. Ne ara yani. Şimdi ne yapacağız? Ne yapsak yani?
Ay bilemedim şimdi.
Ben akşam mı arayayım? Ne yapayım acaba? Ama yok öyle de olmaz. Neyse artık ne yapalım, tamam. Tamam. Hadi mutluluklar diliyorum.
Ay çok sağ ol.
Numaramı kaydet. Senle de yazışırız. İsmin neydi?
Hatice.
Hatice. Hatice'cim çok memnun oldum. Valla sen de çok tatlış bir insanmışsın. Neyse artık ben diğer sevgililere bakayım. Senin de öğretmenler günün kutlu olsun.
Niye?
Sen de bu hayatta beklemenin mallık olduğunu öğrettin bana. <laughs> İlahi kız. <laughs> Neyse.